Ana haberin son bölümünde piyasa konuşacağız. Sevgili Doktor Tuğberk Çitilci bizlerle. Tuğberk, iyi akşamlar, hoş geldin.
Barış, hoş bulduk. Sağlıklı yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Yani güzel, sağlıklı yayınlar diledin. Oradan ben hemen bağlayayım piyasaya. Bugün <laughs> e, Avrupa endekslerinde özellikle ve belki de biraz Amerika'da da var.
Lütfen.
E, gelişmekte olan ülke piyasalarında diye de Bloomberg Terminali haber yapmış. Yeniden virüs endişesi ve virüs vakalarında artış endişesi diye ifade edebiliriz. Avrupa biraz öne çıkıyor bu konuda. Almanya'da vaka sayısı Mayıs ayından bu yana en yüksek seviyeye çıkmış. Fransa Sağlık Ajansı Başkanı demiş ki durum kötüye gidiyor ülkede. İngiltere'de yeni karantina önlemleri alınıyor. Amerika'nın durumu zaten ortada. Nasıl değerlendiriyorsun? Bir e, ikinci dalga, bir virüs satışıyla mı karşılaşacağız? Böyle bir durum mu var? Senden dinleyelim.
Barış, aslında virüs hiçbir zaman iyiye gitmiyordu. Sadece piyasa katılımcılarının algısı evet göreceli olarak biraz azaldı dendi. Bu da fiyatlamalara yansıdı ve hisse senetlerinde ve endekslerde V şeklinde bir toparlanma oldu. Ama şimdi bu virüsün etkilerine baktığımız zaman da iki tane unsur var. Biri Rusların Amerika ile bu uzay savaşına e, döndürdüğü aşı savaşı. Acaba bu Rusların aşısı gerçekten başarılı mı değil mi? Piyasa bu yönden kafası karışık. İkinci olarak da Amerika'da devreye alınması beklenen teşvik paketinde hala sıkıntı var. Biraz önce de yansıyan haber akışında özellikle Trump, Hazine Bakanı Mnuchin tarafında destek verip hane halkına yine ilave ödeme yapılması konusunda, eyaletlere para gönderme konusunda yardımcı olacağını söyledi. Dolayısıyla piyasa hem aşı hem teşvik paketleri hem de senin belirttiğin gibi virüse ilişkin belirsizliklerden dolayı çok hızlı V şeklinde aldığı iyimserliği şimdi kademeli bir miktarda satıyor. Ama bu geri çekilmeler endeksin yukarı yönlü momentumlarıyla kıyaslandığı zaman da momentumu oldukça az olarak gözüküyor.
Evet, e, aşı var çünkü senin de hatırlattığın gibi, yani aşı umudu var. O çok güçlü şu an Amerika'dan Rusya'ya ve hatta Çin'e.
Evet.
Şimdi bize dönelim. Bizim borsamızda da bugün bir satış gördük. Aslında birkaç gündür de e, bunu yaşıyoruz. E, sen bizim borsadaki satışı neye bağlıyorsun? Bir tarafta jeopolitik meseleler var. Yunanistan'la yaşadığımız gerilim var. Bir tarafta kurdaki hareketlilik. Önümüzdeki hafta Merkez Bankası e, yabancı satışı devam ediyor. Yani geçen haftanın verileri yine e, oldukça sert bir satışa, e, beş yüz altmış yedi milyon dolarlık bir satışa işaret etti borsada. Senden bir borsa yorumu alalım. Bu satış neden gerçekleşiyor ve e, devamı gelip gelmeyeceği konusunda ne dersin?
Yabancı çıkışı ve yabancının T L erişimindeki her ne kadar e, ilave destekleyici önlemlere rağmen sıkıntı devam ediyor. Bu T L erişimine sıkıntı devam ettiğinden dolayı endeks tarafındaki hisse senetlerini satıyorlar ki bunu da aşırı aşırı ucuz fiyatlamaya geçen bankacılık hisse senetlerinden görüyoruz. E buna ilave olarak Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de, yani bir bütünde Mavi Vatan'da yürüttüğü haklı aksiyonlar bunun jeopolitik risk fiyatlamasında ister istemez bir tedirginlik yaratıyor. Çünkü ortam o kadar hassas ki her an bir kıvılcım çıkmaya müsait. Tabii bütün bunlar dikkate alındığı zaman da ve yabancının da devreye girmediğinden dolayı hisse senedi taraflarında satışları görüyoruz. Endeks yüz için iki yüz günlük basit hareketli ortalama bin seksen iki seviyesi önemli. Yani bu noktadan sonra bu iki yüz günlüğün üzerinde mi? Evet, kalırsa pozitif. iki yüz günlüğün aşağısında kalırsa biraz negatif olarak değerlendirebiliriz. Kur tarafında zaten şu anda yedi yirmi yedi kırk gibi bir banttayız. Fakat bu noktada kurun seviyesinden ziyade yedi olur sekiz dokuz afaki rakamlar da e, dillendiriyor. Burada bu kurun yukarı yönlü hareketine karşı oluşan hane halkındaki ve ekonomideki refah kaybı nasıl kompanse edilecek? Çünkü reel ücretlerle fiyatlar arasında makas o kadar açıldı ki bu makasın nasıl kapanacağını konuşmamız gerekiyor. Buna ilave olarak Türkiye'nin üretim modelinde acaba bir postmodern Güney Kore modelini devreye alıp yerli şirketleri destekleyerek, örnek olarak Aselsan'ın tekrar cep telefonu üretimini devreye alması, devlet tarafından teşvik alması, Tofaş Oto ve benzeri yerli üretim yapan otomobil firmalarının sıfır kredilerle desteklenmesi şeklinde bu tarz kalıcı yerli sermayeyi destekleyecek unsurların devreye girmesi gerekiyor. Çünkü kurun her yukarı rekabetçi seviyeye çıktığı zaman da biz kurun refah kaybına olan etkisini konuşuyor olacağız.
Evet Tuğberk, haftaya da Merkez Bankamızın toplantısı var. Haftaya Perşembe sekiz yirmi beş politika faizimiz ama ağırlıklı fonlama faizi dokuzların üzerine doğru tırmanıyor. Bir de bugün enflasyon beklentisi, enflasyon anketi geldi. Merkez Bankamızın düzenlediği. Bu ankette de yıl sonu enflasyon tahminlerinin, on iki aylık enflasyon tahminlerinin yukarıya doğru gittiğini gördük. Nasıl değerlendirirsin? Haftaya merkez ne yapar? Yıl sonu tüfe beklentisi on nokta ikiden on nokta sekize yükselmiş durumda.
Önümüzdeki hafta ana gündem senin de bahsettiğin gibi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. G C M Yatırım Araştırma ekibimle herhangi bir aksiyon beklemiyoruz. Pas geçme, fakat açıklama metninde sıkılaştırma frekansının, söylemlerinin çok artacağını göreceğiz. Ki zaten Merkez Bankası örtülü faiz artışıyla bu sinyali net olarak verdi. T L tarafında sterilizasyon, yani aşırı likiditeyi çekmeye başladı.
Bu noktadan sonra da biz T L tarafında faiz indirim döngüsü yerine sıkılaşma aksiyonlarını daha çok görüyor olacağız. Enflasyon tarafında yılın kalanı için artık tek hane oldukça oldukça zayıf bir ihtimal. Biz düşük çift haneleri konuşuyor olacağız ve bu enflasyonun döviz kurundaki oynaklığın fiyatların genel seviyesindeki geçişkenliğine negatif etkilerini tartışıyor olacağız.
Tuğberk, e, bir faiz artışı beklemiyorum diye ifade ettin G C M araştırma olarak. Bir faiz artışı yapmadığında bir e, hareketlenme görür müyüz borsa cephesinde ya da dolar T L cephesinde? Yani şu an e, ağırlıklı ortalama fonlama faizi yukarı, merkez bir sıkılaştırma yapıyor. E, bunun e, etkisini belki görüyoruz zaten birçok finansal enstrümanda mevduat faizleri örneğin yukarıya gitti.
Evet.
E, sen merkezin herhangi bir adım atmaması, tabii ki diline bakacağız, metne bakacağız ama bir adım atmaması durumunda kurda bir hareketlenme bekler misin? Şu an mesela kur merkezin adım atmayacağını mı fiyatlıyor ya da merkezden bir faiz indirimi geleceğini mi fiyatlıyor? Ne dersin?
Kur şu anda Merkez Bankası'nın teknik anlamda bir haftalık repo faizinde bir artışa gitmeyeceği yönünde bu kadar sıkılaştırmaya rağmen yedi kırk bandında oturmuş oluyor. Açıklama esnasında oldu, pas geçti. Tabii ki de ilk fiyatlama esnalarında faiz artışı olmadığından dolayı döviz kurunda yukarı yönlü bir hareket, endekse sınırlı aşağı yönlü bir hareket olabilir. Ama ondan sonra faiz oranını gördükten sonra açıklama metninin detaylarına bakacağız. Sıkılaştırma ne kadar sıklıkla telaffuz edilmiş, sıkılaştırmanın bir yol haritası var mı ve enflasyona ilişkin nasıl bir öngörü yapılıyor? Eğer o değil, piyasa katılımcılarını ikna edilebilecek bir şekilde olursa döviz kuru tarafında da oynaklıkta bir sakinleşme görebiliriz. Ama o değil ne kadar güçlü bile olsa döviz kurunda Türk lirasının değerlenmesi tarafında yeterli olmayacaktır. Çünkü piyasa artık sözlü müdahaleden ziyade Merkez Bankası'ndan teknik gerçek anlamda bir aksiyon bekliyor.
Evet, son sorum da istersen altına ilişkin olsun Tuğberk. Bugün e, satış tarafında altın ama e, çok sert zirvelerden düşüş sonrası bir toparlanma da yaşamadı değil. Şu an bin dokuz yüz otuz beş ons altın. Nasıl değerlendiriyorsun altında bugünkü satış ve sonraki süreci?
Yine iki tane unsur devreye giriyor. Aşı, eğer Rusların aşı başarılı olursa ons altına bu negatif yönde yansır. Ama diyelim ki Rusların aşısı klinik çalışmalar sonrasında övdükleri gibi başarılı olamayacak olursa ons altında tekrar iki bin ve üzeri psikolojik seviye üzerinde fiyatlama devreye girebilir. İki, Amerika'daki teşvik paketi. Teşvik paketinin devreye girmesi demek bol likidite, bol likidite eşittir altını destekleyecek pozitif yönde bir hikaye. Dolayısıyla şu anki fiyatlamada bin dokuz yüz dolarla iki bin dolar arası bir bant hareketi, aşı ve Amerika'dan gelecek teşvik paketine ilişkin haber detaylarını takip ediyor olacağız.
Tuğberk, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Barış.
İyi akşamlar. Doktor Tuğberk Çitilci bizlerleydi. G C M Yatırım Menkul Değerler Araştırma Müdürü. Biz ana haberin sonuna geliyoruz. Saat yirmi birde ekonomik görünüm, yirmi ikide küresel piyasalara bekliyoruz.